Bu sene beraber Legend of Ace oynadık arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorum. Neredeyse iki üç videom. Oynak işte Tyra diye bir tane karakter geldi. Tyra'yı mı oynasam diyorum. Top karakteri. Topa gideceğim diyorum ve hemen değiştiriyorum abi. Buna flash. Artı kalkan. Arkadaşlar hiç bu karakteri bilmiyorum. Bir maç atmıştım ama arkadaşlar ben. E, ama bu karakterle atmadım. E, şu an takımımızdaki en üstteki Steel'ın adlı adamın karakteri vardı. Hatta maçımda üst oynuyordu ben oynarken. E, ve ben bir tane baltalı bir tane adamdım arkadaşlar. Çok güzel herkes tekliyordum. Bu karakter yeni geldiği için sizinle beraber bir deneyeyim dedim. Güzel karaktere benziyor. Böyle havalı yakışıklı ama karşımda hele olmasın. Hele olmasın da arkadaşlar, ne olsun olursa olsun gibi içimde bir. Tamam, Hela Jungle, Hela Jungle. Birinci özelliğinde çünkü damage dediği için arkadaşlar. Arkadaşlar karşımda Hela yok ya, şu an çok rahatladım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Hela var galiba. Arkadaşlar ne olur Hela olmasın. Çünkü Hela'nın ultisi falan arkadaşlar tekliyor. Sesini biraz dur kısayım. Çok şey saçma. Böyle bir şeymiş. Şu an karşıma Hela veya başka bir rakibin gelmesi mi? Kardeşim jungle'ına git işte. Jungle'ına git kardeşim arkadaşlar. Aa, Dracula var vallahi. Benim arkadaşlar ilk videom muydu, ikinci videom muydu? Onda ben bu karakteri oynuyordum. Ama sadece arkadaşlar kostüm değişikti. Gördüğünüz gibi yarı seferin açıyor. Ben bu karakteri oynadım, özellikle biliyorum. Maçın sonunda arkadaşlar bu bayağı bir güçlü oluyor. Çat. Bu karakter de böyle çizgi havalı geldi. Uzakta uzaktan bizi dokundursunuz arkadaşlar. Bize sıkıntı yok. Gelsin hatta bir kombolarımıza bakın. Vay ya, hasar çok. Kombolarında çok bir, bir şey anlamadım. Tamam. Ben orada hareket ettiğim için arkadaşlar o özelliğim gitmemiş. Şu da hoplatıyor arkadaşlar bu arada. Şöyle. Oy, kestik arkadaşlar, mis. Nice. Birinci özelliğim arkadaşlar iki ben atmıyorum çünkü böyle ileri falan gidiyormuş. Direkt böyle kılıcı sallayıp durmuyormuş. O sıkıntı bir özellik arkadaşlar benim için böyle minyonu atarken. O adamlık böyle kaçarken yakalama mantığında falan bir özellik arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama ben yine de o özelliğime vereceğim zaten. Gelsin. Gelsin arkadaşlar, şöyle bir çekelim. Çekelim mi onu lütfen? Gel gel. Gel oğlum. Sen hayırdır? Oy ne vurdum ama la.
Bakın saklanıyoruz. Adam üç olduğu için bir anda kombomuzu yapıyoruz. Çünkü biz dört olacağız arkadaşlar. O da üç oldu. Bu sıkıntı bir durum. dört oldu. Ultisini merak ettim. Gider miyim ben? Hela yok giderim. Hela hayır burada hela mı atayım ultimi? Abi çok kötü oynadım. Aga ultisinin ben öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Abi birinci özellik gibiymiş ulti. Boşuna bir dakika bekleyeceğiz arkadaşlar gelmesi için. Abi şu an pişman oldum hele. Bir de hiç vuramadım ha. Tüm özelliklerim boşuna gitti arkadaşlar. Bir de o da var. Ay. Doğru ya, bunda vurduğumuzda en yakın hedefe gitmiş olduk. Yürüyecektik. Unutmuşum bak. Hayır. Gel. Tekrar gel. Şimdi gel. Gel. Aga flash atamadım ya. Flash atacaktım. Kesti. Sıkıntı yok. Biz de onu keseceğiz arkadaşlar hemen gidip. Kasın isterse beş olsun, isterse altı olsun. Kesemeyiz ama minyonlardan kasılıp kesebiliriz arkadaşlar bunu. Şüphesiz şöyle. Abi ne oluyor botta? Çok kill verdiler abi Edit'e. Ay slay. Bizim takımın en iyisi benim. Ne oluyor burada? Adammış. Gelmişler galiba. Ah gel. Gel. Oğlum ben şimdi öğrendim lan özelliklerimi. Ben bu karakteri bilmiyordum. Ulan. Gel gel. Arkadan da dolaşmıyor bu arada arkadaşlar. Aynen yok bir izliyor. Bir yerlerde. Çünkü arkadaşlar üstteyseniz ve adamı göremiyorsunuz öyle. Adam benziyor demektir. Oh aldılar shutdown'u adamın. Adamın çünkü çok güçlü. Hela'yı kesin ve o shutdown'lu adamı shutdown'u aldık gibi de o shutdown'lu adamı. Mühtişim abicim. Ediş'ten abi Hela'yı kill vermeyelim. Ve onları öldürelim. İlk kuleyi biz kırdık. Karşı takım kırmış. İlk kuleyi kıramamışız. Bizimkiler oynamayı şu an bilmiyor gibi arkadaşlar. Zaten bilmiyor şu an. Takımımızın beş kill var. İkisi benden.
Oo, karşımda bizim şey... Oo şey geldi. Bizim takımı parçalayan şey geldi. Adam. Vallahi hasarı az değil. Ama ölür bana. Kardeşim bana girerek kötü bir şey yaptı. Galiba o benimle adamla gal Dracula'yla galiba yer değişmiş. Oo yıkmışlar abi onlar ikinci kuleyi. Ben de yıkayayım. Şöyle toplan da verebiliriz. Şu kili ortadan değil e, ikiye arkadaşlar ayrılıp aa yandık. Yandık, bu bizi keser mi? Kesti diyelim hatta. Adam flash yok ve hızlı koşuyorum iyi ki. Arkadaşlar kaçıyorum. Kuleye hadi. Oh. Şöyle garantiye doldu. Ortaya gitmiş baksana abi Dracula. Bu arada Dracula şu an ondan daha iyi değil. Tamam tamam. Rampage. Ne oldu lan bizim takıma? En son baktığımda iki bir gidiyordum ben en iyi olarak. Bizim takıma bir bakmayınca yani arkadaşlar bizimkiler iyi, iyi olmuş. Abi o robot şu an gelsin onu öldürürüm. Kafasını gözünü kırarım işte. Unstoppable. Oğlum, o gelsin. Şu an işi bitti. İşi bitti abicim. O, o robotun şu an pertini çıkartırım. Canı full. Tertemiz. Şu an keserim. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsun? Sen de çıkıp ölme. Ölme. Ay birini öldür. Bari birini öldürsene. <laughs> Tamam ölmedi. Gidiyor deme. Gitti. Kankam geldi diye gitti. Aferin ha, ölmedi. Öldüğünü düşünüyordum ama ölmedi. Bu arada karşı takım bir baksın üstüne. Dediğim gibi robot geldi arkadaşlar bak. Sen oynamayı biliyorsun lan. Gel gel. Gel seni kameraya kaldırayım. Arkadaşlar bu oyun sonunda bayağı bir hasar veriyor.
Üst kulenize bakın. Haydi haydi. Oh shit. Özüm koptu yemin. Selamünaleyküm. Yani arkadaşlar yani gelin istiyorsa benden kapışın. Ya da kapışmayın. Kapışmayın, kapışmayın. Her an ultiler varsa şu an öldüm. Ya da süresi var. Az kaldıysa. Ne dedim abi? Süresi az kaldıysa öldü demedim. Adam direkt kafam ulti var. Burada ulti şeyle nedersiniz arkadaşlar? Neredeyse ha, ha, e, haritanın tamamına zıplıyor ve kafasını uçuyor adamın. Hem zıplayıp hem de çok pis hasar vuruyor ama tüm haritaya atlayamıyor işte. Neredeyse yarısına falan atlıyor. Ama çoğuna atlıyor yani, onu rahatlıkla söylerim. Ben üst kuleyi açtım beyler, bunlar hala şey yapmadı. Beyler üstten yerine aynen aynen üstten yerine üstten yerine ben açtım üstü. Bu arada ölürse eğer onu bitti kela. Tamam alamadı. O karakteri de arkadaşlar ben çok istiyorum ya. Bak bu karakter değil. Şu an gelseler alırım. Arkadaşlar inşallah bizimki ölür. Ay ben yani kimi çalınmasından hoşlanmadım, şimdi öldün diyorum. Öh. Ay çok korktum. Arkadaşım gelir diye bekleme. Hadi geliyorum gibi yapayım. Aa bak şu an geldim kankim. Kardeşim. Sen hayırdır? Ulti basmak zorundaydım. Aa kalkanı yok mu lan? Artık bazı oyunlardaki gibi kalkanı var sandım ya. Bazı oyunlarda hani kalkanı olur ya. Kalkanı var sandım. Gel lan. Aklını alırım. Aklını alırım dedim arkadaşlar yani. Bizde yalan yok. Arkadaşlar maçımız bitti. Şöyle et, bakıp hemen arkadaşlar videoyu bitirelim. Bakalım bu adam M V P olmuş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi durumlar böyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videodan bu kadar.